Abinin yanındayız. Yıllarını vermiş. Güzel bir taksici İsmail abinin yanındayız.
Taksici de taksici.
Şu Face'te bir paylaşayım ben abi. Dur bir dakika İsmail abi.
Girmez. Gireceği yer ağacın oradan dönecek. Bak taklalara bak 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 bak. Taklalara bak bak bak. Bak bak bak.
Maşallah abi lan.
He.
İsmail abi. Hay maşallah lan.
Çektir oğlum, çektireceksin. Ben de çektirmek istiyorsan çek.
Buraya da giriyor, yapıyor hareketleri. Akşam 10-11 12 takla vuruyordu şerefsiz.
Tamam mı?
Senin tek sıkıntı şey abi.
Tamam.
Bura çok yakın. Kuşun gittiği yeri şey yapamayız.
Nasıl?
Şöyle az bir hani şey olacak ki.
Kamera mı?
Metin abim hoş geldin. Şey diyorum yani hani yakın ya, dipten girince kuşu ne desen de hani mesafe güzel görünmez.
Şuraya oturuyor benim çekenler.
He, şöyle az uzak olacak.
Oturak var orada.
He.
Tamam, o da olur.
Hı.
Arkadaşlar İsmail abinin yanındayız. İsmail abim bu işe yıllarını vermiş. Ankara'ya gerçekten kuşu tanıtan bir insan.
He.
Güzel kuşlar var arkadaşlar. Bunlardan sahiplendirecek fazla. Kümesi ufak. Uçum kümesi. İsteyen olursa, iyi kuş isteyen olursa ulaşsın.
Çektirmek istiyorsan çektirsin abi, bir şey demiyorum.
Şu da çekebilirsin şöyle.
Ona bağlı ya.
Çekeceğim de İsmail abi. Bura şöyle aynen.
Çık abi şöyle dur. Çok sıcak yok abi. Bak orada oturak var.
Arkadaşlar biraz kuş yere yakın geliyor, çekemeyiz. Gölgede oturuyoruz ama hava güzel bugün. Kuş eke bir hayvan arkadaşlar. Bu ikinci sezon uçuşu. Hayvan kızgın bir hayvan. Şöyle çekelim hayvanı. Hayvanın uçumu, gezmesi güzel. Yeri de güzel. Arkadaşlar boş arazi uçuyor. Metin kardeşim aleykümselam. İsmail abinin yanındayız Metin. Efsane kuşçu taksici İsmail. Bir yere gittik kuş almaya. Ondan olmadı. Geçerken İsmail abinin yanına uğradım. Sağ olsun bir tane yavru attı. Yavru derken yavru ekesi girdi kuş arkadaşlar. Aferin. Aferin arkadaşlar, girdiği mesafeyi gördünüz. Hayvan tam kupa kuşu. Hayvan biraz kızmış. Mesafeler falan güzelmiş. Arkadaşlar biraz önde patladı. Ya işte alan arkadaşlar buna antrenman verecek, uçuracak yumurtanın üzerinde arkadaşlar. Kuş daha yumurtlamamış.
Kardeşim geçen sene de uçurmuş bunu da ensedeymiş ya. Hayvan yumurtlamamış. Kızgın. Güzel ama hayvan hedefçi arkadaşlar. Çalışır bu hayvanla. Uçması, gezmesi hayvanın mükemmel. Tam kupa kuşu arkadaşlar. 14-15 sefer yapıyor. Zaten bir yaptı 3-5 sefer, onu çekmedik arkadaşlar. Dedim İsmail abim. Zaten hayvan belli kızgın. Hava sıcak arkadaşlar. Kanat sallaması falan güzel. Ya. Biz yanlış yerde paylaşmışız. Güzel. Uçması, gezmesi hayvanın. Kanat sallaması güzel hayvanın. Arkadaşlar hayvan kızmış. Zaten açıkçası hayvan 14-15 sefer yapıyor. Aynen öyle. Arkadaşlar hayvan geliyor. Geliyor, geliyor. Aferin. Maşallah. Vallahi hırsını alamadı, bir de orada patlıyor. Hırslı bir hayvan arkadaşlar. Ya kupa kuşu arkadaşlar. Böyle kuşlar, hedefçi kuşlar kupa kuşu. Çalışılır. Uçmaları, gezmeleri hayvanların güzel. Hayvan seferden sonra gezmeleri güzel arkadaşlar. Siirt'ten isteyen abim bak bu sana uyar.
Hayvan seferden sonra gezmeleri, uçmaları güzel arkadaşlar. Kuş kayıp. Ha işte geziyor. İyi geziyor İsmail abi maşallah.
Oynadı mı gezer.
Vallahi gezmeler falan güzel abi.
Bak bak. Soran oluyor mu lan?
Abi daha yeni paylaştım şeyde. Facebook'ta. Kendi normal Facebook'umda paylaşmışım abi la.
Ha işte kafana göre abi, sen de ekmekte biz de ekmek.
Aynen öyle abim. İyi kuş her zaman para abi.
He?
İyi kuş her zaman para İsmail abi.
Vallahi iyi kötü ben bilmem abi, olanı bu.
Aynen öyle İsmail abi. Emine sağlık abi. Arkadaşlar kuş geliyor. Bugün günlerden pazar. Aferin. Aferin. Arkadaşlar bunlar hep kupada puan. Şu kuş nereden baksa 10 metre 15 metre arası. Yere güzel geliyor. Ensede bir hayvan. Arkadaşlar kuş geldi. Tersledi. Tersledi ama.
Yumurta almış gibi değil mi sanki?
Olabilir de abi, dediğin gibi ağırlaşmış biraz.
Ağırlaş. Vallahi.
Allah Allah diyorum. Kuşlar dışarıda.
Abi zaten pazar günü güzel bir kuş izleyeceksin. Biz de İsmail abinin yanına geldik. Sağ olsun kırmadı. Kızgın ensedi ama attı.
100 lira vereceğim, şu yavruyu göstereceğim.
Duyuyorsun bak İsmail abim.
Bu yavru senin.
Sağ ol abim. Arkadaşlar kuş geziyor da nerede gezdiği bile görünmüyor valla. İşte. Atladı oradan. Hava rüzgarlı arkadaşlar. Ve abi rüzgar çıktı.
Tamam mı?
Arkadaşlar iyi rüzgar çıktı şansa. Hayvan zaten yükseldi.
Abi ne içer?
Fark etmez abi, bir şey, soğuk bir şey olursa ya da sıcak. İçeriz abi, fark etmez. Arkadaşlar bu işe yıllardır İsmail abim emek verir, uğraşır. İyi kötü her zaman kapısında kuşu olur.
5 tane abi.
He. Hayvan gezmeleri, atmaları, mesafesi. İyi yani hayvan çalışır arkadaşlar. Bu hayvan uçurulur, yumurtada denenir. Bu hayvan daha hiç yumurta görmedi mi abi daha yumurtlamadı? Daha hiç yumurtlamamış ha.
Zaten yumurtaya uzatıyor.
Aynen öyle abi, belli zaten. Ensede arkadaşlar söyledi bana da ben yine de kırmadı attı sağ olsun. Kuş kızgın bir kuş ya. Oynar oynamaz dedi. Belli olmaz ama yine benim kuşum 10-15 tane çıkar diyor arkadaşlar. Ensede bir hayvan. Biz ensede takla attıramıyoruz kuşa. Abi güzel bir boz dumanlı dişi. Ensede. Kuşu da İsmail abim sahiplendirecek. Değeri gelirse verecek arkadaşlar. Kuş hedefçi. Kupa kuşu. İsmail abim yıllarca uçurmuş kupaya. Derece yapmış biri arkadaşlar. Ankara'da tanımayan yoktur zaten taksici İsmail deyince. Arkadaşlar kuş geliyor. Aferin. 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 Arkadaşlar nereden baksanız 20-25 metre var.
Çektin mi?
Çekmen oğlum İsmail abi, benim işim çekmek.
Vallahi 10-12 vuruyor abi. Kuş çok güzel.
Abi işte ense de sağ olsun kırmadı attı biliyorum abi.
Abi bak. Yanlış anlama. Hani ben böyle kuşları çekip de mevzu atmıyorum.
Biliyorum abi.
Millete bakıyorum. O gün böyle bir kuş atmış biri. Adı mevzu değil. 2 milyar 3 milyar para yazmış. Ya dedim benim kuş kuş kadar oynamıyor.
Aynen öyle. Doğru diyorsun.
Kuşum çok güzel diyor. Sefer
Güzel güzel abi, senin kuşun Allah var. Ensede bir hayvan ama güzel abi.
arkadan gitti değil mi? Ben girdim abi.
Gezmesi uçması arkadaşlar. Hayvan 20-25 metre 15-20 seferi yapıyor arkadaşlar. Tam kupa kuşu. Ya tabii bu kuş ensede yarın bir gün yumurtada daha değişir değişmez o kadarını bilemem ama yani sonuçta hayvan kızgın bir hayvan. Her girdiği puan, hedef arkadaşlar.
İşte bir kardeşini de alacağız. İsteyen olursa veririm arkadaşlar. Sağ olsun hediye edeceğim diyor. İsmail abim öyle şeyleri sever. Kuşçuluk paylaşarak güzeldir arkadaşlar. Arkadaşlar iyi iyi kuş isteyen elini cebine sokacak, açık konuşalım. Millet gibi 50 liraya alıp da 1000 liraya 2000 liraya satacağız diye uğraşmıyoruz arkadaşlar. Biz sonuçta kapısına gidiyoruz. Millet gibi kandırmıyoruz milleti. Gidiyorlar aklı sıra çekiyorlar kümesleri. Şunu şuradan aldım, bunu buradan aldım. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ha, sahibi burada. İyi kuş iyi para arkadaşlar. Kim ne derse desin. Millet 200'e 300'e 500'e kuş alıyor. Ondan medet umuyor. Oyunlar oynamaz. Öyle olsa herkes kuşçu olur arkadaşlar. Ankara'da herkes kuş arıyor. Gece gündüz kuş uçuruyor. İçinden iyi kuş arıyor. Emek veriyor. Herkes kuşçu olur. Ben akşama kadar 100 tane kapı geziyorum. Valla 100 kapıda belki 8-10 kapıda ancak kuş görüyoruz arkadaşlar. Açık konuşalım. Kuşçuluk emek işi arkadaşlar. Kuşun gezmesi, atması, hedefi her şey güzel arkadaşlar. Bir saatten fazla herhalde kanat sallıyor. 15 sefer yapar diyor kuş ensede. Güzel bir dişi. Büyük ihtimal yumurta da olabilir diyor arkadaşlar. Zaten ensedeymiş. Herhalde büyük ihtimal yavaş yavaş yumurtayı alıyor gibi. Hayvan zaten ağırsamış biraz. Hareketlerinden belli. Şöyle kuşun gezmesini de çekeyim de arkadaşlar bak. Kötü kuş gibi kümesin etrafında uçmuyor. Gireceği zaman alçalıyor. Zaten kuşun her girdiği hedef arkadaşlar.
Abi yerde dostlar. Vur bunu işte. Oradan attı değil mi? Mustafa gel. Ne oldu?
Burası Ankara Gülveren arkadaşlar.
7 milyar verdim. Vermedim.
Maşallah gezmeler falan güzel. Siirtli abim sana gider bak, hazır kuş istiyordun ya, kupam var diyordun ya.
Adamın ne diyeyim? Seyrettim ben. Telefon üstüne sana. Bak abi. İşte yolumuzu bırak abi. Hemen şu arkası var. 7 milyara vermedik diyor. Vermedim lan onu öldü. Ölürsün bana gel abi. Ben sakladım abi ben. Ama tesbih sakladım. Ama niye?
Masada can yok.
Hediye etti.
Masada can var tesbih Bu dedim bu.
Hediye etti değil mi? Sen de olsa o tesbih kalır mı?
Evde dedi abi. Tesbih evde dedi.
Sen de olsa kalır mı?
Aferin, güzel kanat sallıyor hayvan.
Ya yok hani onun için değil. Ya desene ben zaten verdim.
Niye kalır mı? Ne olur?
Vallahi arabada vardı bir tane desem. Zaten giderim İstanbul'da.
Alem ben bak hatıra.
Allah dedim sana hediye olsun.
Tesbih böyle saklanır. Sen de kalır mıydı?
Ama yani şu geldi.
Tamam.
Bize özel Fatih'e.
Sana Adil abi.
Taksici Ömer'e bana geldi. Üçümüze. Adil abi İstanbul'dan geldi.
Ha, Adil abi.
Bize özel getirdiği için geldi. Bir akşam
Arkadaşlar güzel bir bozduman dişi ensede. Yumurta büyük ihtimal yumurtayı da almış olabilir. Çünkü erkek kovalıyor hayvanı ama güzel. 10-15 sefer yapıyor. 1 metre 2 metreden alıyor. Hayvan geldi. Geldi arkadaşlar. Aferin. Ay maşallah lan. Ay maşallah. Efsane yine nereden baksanız 25-30 metre arkadaşlar. Kardeşim ben alayım, sen şey yapma. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Baba. Sen kapat. Hayır oğlum gel yanımıza.
Zaten şarjım az İsmail abi. Kaba adam.
Vallahi bilmiyorum abi. Kuş da havada da şarkı.
Arkadaşlar kuş havada zaten, benim de şarjım az.
Diyor ya.
İsmail abinin yanına uğradık. Sağ olsun geçerken mama gittim bir kuş almaya.
Arabayı yıkanıyor.
Sağ olsun o da kırmadı. Bir tane bozduman attı da benim şarjım da %2 kapanabilir. Arkadaşlar kuş da havada 10-15 sefer yapıyor.
Tamam.
Kuşu çıkarın abi.
İsteyen olursa arkadaşlar ulaşsın.
Sefer abi 20 öldürmez.
20'yi öldürmez.
Aha burada abi kendin gör. Kaç tane oldu?
8-10 tane oldu abi daha.
O kadar daha yapar abi.
Yapar.
O da bu sıcakta.
Arkadaşlar herkes
Ben normalde akşam 5'te atıyorum bu kuşu.
aynen öyle kuşu. Büyük ihtimal yumurtayı da almış olabilir abi hayvan.
Ha ben kuşu normalde 5'te atıyorum.
Görmüyor musun Sefer orada niye patlıyor hayvan hırsından işte.
Evet. Bir de bu sıcakta yani bu kuş bu kadar yaptı.
Arkadaşlar cümleten Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı pazarlar.
İsteyen olursa arkadaşlar zaten paylaşacağız.
Böyle biraz yukarıdan alsak ya uzun
He, senin gördüğün yeter abi, ne yapacaksın millete he?
Aynen öyle abi. Doğru diyor.
Bitti, gel otur abi.
Kolay evet.
Vallahi ben böyle fevzi atmıyorum Sefer abi böyle kuşları. Az çok tanıyorsun yani beni.
Doğru.